Merhaba arkadaşlar, Ülkü'nün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün, bugün sizlere e, çilbir tarifi vereceğim. Burada malzemelerim var. dört adet yumurtam var. beş altı diş sarımsağım var. iki su bardağı da yoğurdum var. Ev yoğurdu. Normalde bu süzme yoğurtla yapılır ama benim yoğurdum taş gibi olduğu için ev yoğurduyla da yapıyorum. Şimdi sarımsağımı ezmekle başlıyorum. Evet arkadaşlar, sarımsağımı ezdim. Şimdi yoğurdumuzun üstüne alacağım. Şöyle yoğurdumuzun üstüne döküyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi sarımsağı az sevenler az koyabilir buna. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Bunu eziciyle ezmeniz gerekiyor ki ağzına insanların diri gelmemesi lazım sarımsakları. Güzelce yediriyoruz arkadaşlar sarımsağını. Evet arkadaşlar, birazcık da tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı. Bu zaten fazla tuzlu olmaz. Şöyle onu da karıştırıyorum. Şimdi tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, tabağıma aldım. Şimdi yumurtalarımı kırmaya geçeceğim. Arkadaşlar tavamı ocağa koydum. Şöyle iki su bardağı su koyuyorum. Sıcak su. Şöyle yumurta kıracağım üstüne. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Şimdi yumurtalarımı kırıyorum. Hepsini kıracağım. Evet arkadaşlar, her tarafı beyaza bürünene kadar kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtalarımız kaynıyor. Biraz tuz eklemem gerekiyor üstüne. Daha güzel oluyor lezzeti. Köpüklerini alalım arkadaşlar. Bu da beyaz olduğu için yumurta gibi görünüyor ama bu köpükler ayrı bir köpük. Şöyle alıyoruz. Bunları yoğurdumuza katmayacağız tabii ki. Şöyle köpüklendikçe almalıyız. Evet arkadaşlar, bu oldu. Bir tanesini alıyorum. Hatta hepsini alayım. Bunların hepsi olmuştur arkadaşlar. Yoğurdumun üstüne götüreceğim. Şöyle ufak ufak doğrayarak atıyorum arkadaşlar. Köşelerine şöyle döşeyeceğiz. Birer kaşık aldığında herkesin kaşığına gelmesi için böyle böyle doğrayacağız arkadaşlar.
Evet, ikinci yumurtamı da getirdim. Bu biraz az pişmiş. Böylesi daha lezzetli oluyor ama sarısı çok dağılıyor diye ben biraz daha sert yaptım. Arkadaşlar, bu bizim yörenin en sevilen bayram yemeklerinden bir tarif. Çok seviyoruz biz Arkadaşlar, bir yemek kaşığı yağla bir çay kaşığı biberi kavurup üstüne atıyoruz.
Arkadaşlar.
Ben bunu önceden kavurmuştum. Şöyle onu gösteremedim size. Şöyle üstünde süslüyoruz arkadaşlar. Şöyle bunu dolaba kaldırıyoruz. En az bir saat dinlenmesi lazım. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız.